Odalar bazında mı yaparız, firma bazında yaparız bilmiyoruz ama benim mesela İzmir'de bir işim olacak. Gitmemin gereği yok. Ama o kadar kopuğuz ki oradan bir mali müşavir bile bulup veya bir yardım etmesi için bunu yaptıramıyor. Yani onu yaptıracak durumda değiliz. Bu anlamda bir çalışma yapılsa nasıl olur? Yani başka şehirde çok basit bir iş. Belki bir SSK'ya gidilmesi gerekiyor. Belki bir vergi dairesine gidilmesi gerekiyor. Çözülmesi gereken durumda hani gidip gelmektense orada bir böyle bir bağlantı kurulsa veya bir çalışma yapılsa yapılamaz mı? Meslektaşlarla ilgili. Veya odalar bunu çözüm yolu odalar mı?
Odalar arası bir dayanışma olabilir yani.
Odaları mı aramak lazım?
O
Yani.
Ya zaten arkadaşlar bir oda başkanımız rica ettiğinde konu ne kadar zorlu olursa olsun diğer oda başkanıyla muhatap olduğunda her gün olacak bir iş değil bu zaten.
şey.
Evet, kesin.
Arkadaşlarımız zaten ilgili arkadaşları görevlendiriyorlar. İstanbul'da da biz onu yapıyoruz. İşi halledip işi teslim ediyoruz. Yani bu zaten bu gelenek 30 yıldır var. Bazen firmasına bakıyorlar, noterin için defter gönderiyorlar. Bazen SSK'da işler oluyor. Bazen vergi dairesinde işler oluyor. Bunların hepsi yani oda başkanlarımız arasında bu gönül bağı var. Başkanlık vasıtasıyla bu sorunlarınızı halledebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı çıkmıyor bugüne kadar.
O zaman hocam şey olmadı. Bunun reklamı veya bilgisi tam verilmiyor. Çünkü bireysel olarak çözmeye çalışıyoruz.
Ama bir işi ya bireysel şöyle bir işin sınırlarının olması lazım.
Onu demeye çalışıyorum.
Öbür türlü de sınırı bunun belli oluyor. Sınırı belli oluyor. Yani halledilemeyecek işlerin halledilmesi lazım. Kapıyı da sonuna kadar açtığınız zaman ayrı bir iş oluyor bu iş.
Tabii o ayrı.
Onun için dikkat etmek lazım. Ben odalarımızın, oda başkanları arasında bu iletişim, bu gönül bağı var. Yani zorunlu hallerde gitmeye gerek yok. O da başkanlığımız çözer diye düşünüyorum. Açığız biz o iletişime.
Ben bir adım daha ileri gidiyorum. Bu örgütlenmeden geçiyor.
Evet.
Burada ne kadar çok insanı tanırsanız o kadar işiniz iyi yürür.
Değil mi? Evet.
İşin çözümü orada.
Evet.
İşte burada
Ben de
<laughs> Değil mi
bireysel oluyor
Dernekler
Orhancığım?
genellikle.
Değil mi? Bu iş
tabii
özelinde özellikle.
böyle yani.
ben de bu konuda onu da destekleyecek bir şey söylemek istiyorum, rica etmek istiyorum.
Evet.
Dilek ve temenniler bölümünde. İlk kurulduğu yıllar, odaların ilk kurulduğu yıllarda da dernek genel merkezimiz Türkiye genelinde mali tatilin de anlamını tam olarak bulabilmesi adına o dönemlerde çok güzel bizi bir araya getiren mesleki hem de insanların bir araya gelerek hem tanışma, çocuklarının tanışması, kaynaşması adına bu tatiller yapılıyordu.
Eğitsel
Eğitsel tatil.
Eğitsel tatiller yapılıyordu. Ben hepsine katıldım. Hala çocuklarım onu anlatırlar.
Bunların tekrar hayat bulması Hüseyin arkadaşımın da sorusuna bir cevaptır aslında. Ben mesela oradan tanıdığım İzmir'deki arkadaşlarım, İstanbul'daki arkadaşlarım bir sorun olduğu zaman direkt arayabiliyorum. Bunun böyle kaynaşmayı sağlayacak bir yöntem olarak bunu mutlaka genel merkez tarafından dikkate alınmasını rica ediyorum. Bu hakikaten çok önemli. Bizim de rahatlamaya ki bir mali tatil şeyimiz var, tarihimiz var. Onun içine de bunu yerleştirerek çok anlamlı olacağını düşünüyorum.
Peki başkanım, önerinizi aldım. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Başka arkadaşlar söz almak isteyen var mı? Çünkü kapatıyorum genel kurulu. Yok. Teşekkür ediyorum. Katıldığınız için başta bütün konuklarımıza, sizlere, hepinize teşekkür ediyoruz. Bizi de sabırla dinlediniz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.